Şu an B M C standında ALTUĞ aracın önündeyiz. Bunun üzerine Leonardo'nun yüz beş milimetrelik silah kulesi monte edilmiş vaziyette. Bu da aynı farklı bir ALTUĞ tasarımı B M C tarafından geliştirilmiş. Üzerinde Leonardo'nun yüz beş milimlik bir silah kulesi mevcut. Yani B M C'nin yeniliklerini her bir fuarda farklı şekilde görüyoruz zaten.
Şeyi sordum. Ee, namlu, namlu için üretiyor dedi. Aslında değil herhalde.
Üzerinde devasa bir yüz beş milimetrelik kule mevcut. B M C ALTUĞ.